Fatima'nın üç sırrı. Fatima Portekiz'de bulunan ufak bir kasabanın adıdır. Endülüs Müslümanlarının Portekiz ve İspanya topraklarında beş yüz seneye yakın hüküm sürdüğünü düşünürsek, Portekiz ve İspanya'da birçok Arapça kökenli kasaba isimlerine rastlamanız normaldir. Fatima bu yerlerden birisidir. Fatima şehrinin on bin nüfusu vardır. Ancak şehre dört milyon turist hacı olmak için geliyor. Böylece bu küçük ve şirin kasaba, ülkenin en önemli dini merkezi haline gelmiştir. İşin garip tarafı ise, bin dokuz yüz on yedi yılından önce bu kasaya kimse uğramazken, bin dokuz yüz on yedi yılında ne oldu da her yıl dört milyon Hristiyan Fatima kasabasına geliyor? Fatima'nın sırlarına o zaman başlıyoruz. Portekizliler kasabaya neden Fatima yani Fatma adını vermişler? Bölge halkına göre Fatima'nın ilginç bir hikayesi var. on ikinci yüzyılda bölgede yaşayan Endülüslülerin şehirlerine yapılan akınlar sırasında, genç bir şövalye olan Don Gonçalo Hermiges, Müslüman bir komutanın Fatima isimli kızını kaçırır. Fatima zamanla kendisini kaçıran şövalyeye aşık olur. Evlenmeden önce de Hristiyan olmayı kabul eder. Vaftiz ismi Ourem olur. Şövalye ise eşini mutlu etmek için yaşadıkları şehrin adını Ourem olarak değiştirir. Fakat kısa süre içerisinde Ourem yani Fatima hastalanır ve ölür. Eşinin ölümüne çok üzülen şövalye ise kendini uzun süre boyunca dine adar ve manastırda yaşar. Şövalye bir süre sonra yeni bir manastır kurar. Kurduğu yeni manastırın etrafındaki yerleşime de Fatima adını verir. Fatima kasabası tabii ki de bu hikayesiyle ünlenmedi. Milyonlarca Katolik hacı adayları bu hikaye için buraya gelmiyor. Her şey bin dokuz yüz on yediden sonra başlıyor. bin dokuz yüz on yedi yılında Fatima kasabasında üç çoban çocuk, her zamanki gibi hayvanlarını güdüyordu. Fakat o gün Katolik Hristiyanların adını bile bilmediği bu yerde, bu üç çoban çocuğun karşısına kıyafetleri ışıltılı, göz alıcı bir kadın çıkar. Bu kadın köyden tanıdık birisi değildir. Nereden bileceklerdi ki bu kadının Hazreti Meryem olduğunu? Bu esrarengiz kadın bu üç çocuğa bir müjde verir. Devam eden bu büyük savaş, kısa sürede bitecektir. Bu olayı büyüklerine anlatan çocukları kimse ciddiye almaz ve olay kapanır. Çünkü o tarihte Birinci Dünya Savaşı çok şiddetli geçiyor, kısa sürede biteceğine kimse ihtimal vermiyordu. Bir sonraki ayın on üçünde beyaz elbiseli o kadın, tekrar çocuklara görünür ve yeni bir kehanette bulunur. Kadın, Jacinta ve Francisco isimli bu iki çoban çocuğun yakında cennete geleceğini, Lucia isimli diğer çoban kızın ise yaşamaya devam edip, kendisine iletilen mesajlarını yayacağını söyler. Bu anlamsız bilgi çocukları korkutmaktan ve ailelerini kızdırmaktan başka bir işe yaramaz. Aileleri çocukların anlattıklarını yine ciddiye almazlar. Bir sonraki ayın yine ayın on üçüncü gününde, çocuklara son kez görünen esrarengiz kadın, inanmayanlar için bir mucize hazırladığını, mucizeye tanıklık etmek isteyenlerin on üç Ekim günü güneşe bakmalarını söyler.
Bu mucize söylentisi kulaktan kulağa yayılır, yerel gazetelerde haber olur ve bir mucizenin gerçekleşeceği iddiası, Portekiz halkının ilgisini çeker. Beklenen gün geldiğinde binlerce Portekizli, Fatima şehrine giderek güneşe bakmaya başlar. bin dokuz yüz on yedi yılının teknolojisini dikkate aldığımızda, herhangi bir video kaydı alınamaz, ancak güneşe bakan binlerce insan, güneşin adeta yerinden oynadığını, zikzaklar çizdiğini, dans eder gibi hareket ettiğini iddia ederler. Binlerce insan gerçekten bir mucizeye tanıklık ettiklerine inanır. Olay yerel anlamda büyük yankı oluştursa da dünya çapında hemen kabul görmez. Kısa bir süre sonra Birinci Dünya Savaşı gerçekten biter. bin dokuz yüz on dokuz yılında İspanyol gribi salgınında Jacinta ve Francisco hastalanarak ölür, ancak Lucia'ya hiçbir şey olmaz. Birkaç sene sonra da rahibe olmak için Coimbra Manastırı'na kayıt olur. O arada Lucia doksan yedi yaşına kadar yaşar ve iki bin beş yılında hayatını kaybeder. Tüm bu gerçekleşen kehanetler, Fatima şehrinde yaşananları halk arasında tekrar gündeme getirir ve ülkenin yetkili piskoposu olayın araştırılması talimatını verir. O gün orada olduğunu iddia edenlerle teker teker görüşülür. Alınan ifadeler neticesinde Portekiz Başpiskoposu, Vatikan'ın onayıyla o gün orada yaşanan olayın gerçek bir mucize olduğunu resmen kabul eder. Bu olaya Güneş Mucizesi adı verilir. Çocuklara görünen Hazreti Meryem'in ruhudur. Yoldan çıkan insanları tövbeye, ibadete ve barışa davet etmek için gelmiştir. Başta Portekiz halkı olmak üzere tüm insanlığa uyarı niteliğinde bir mesaj iletilmiştir. Lucia, kadının papalık tarafından Hazreti Meryem olarak kabul edilmesinden sonra, kendisine verilen üç sırrı Vatikan yetkililerine açıklamayı kabul eder. Vatikan bu sırları uzunca bir süre gizli tutar. Dönemin yetkili papası uygun gördüğünde bu sırları halka açıklayacaktır. Yıllar içerisinde teker teker sırlar açıklanır. Fatima'nın sırları, Lucia tarafından kaleme alınarak, Katoliklerce yıllar sonra gerçekleştiğine inanılan kehanetler olarak kabul görüyor. Fatima'nın ilk iki sırrı bin dokuz yüz kırk iki yılında açıklanıyor. Kayıtlara göre ilk sır, ateş denizi, şeytanlar ve insan ruhları ile cehennemi anlatıyor. İkinci sır ise, Meryem'in Birinci Dünya Savaşı'nın bitişi sonrası İkinci Dünya Savaşı'nın başlayacağına ilişkin kehaneti olarak yorumlanıyor. Üçüncü sır ise Lucia tarafından bin dokuz yüz elli yedi yılında bir zarf içerisinde Vatikan'a veriliyor. Vatikan bu sırrı hemen açıklamıyor. kırk üç yıl sonra iki bin yılında bu sır açıklanıyor. Üçüncü sırrın, tövbe eden bir melek ile bir papanın mahiyeti ile dağa tırmanırken öldürülmesidir. Kısaca papanın dağa tırmanırken öldürüleceği yazıyordu. Papalık bu yüzden her ayın on üçüncü gününde papa için özel güvenlik önlemleri alır. Böylece Fatima, Vatikan tarafından kutsal kabul edilerek, Katolik Hristiyanlar için hac merkezi haline gelmiştir. Her yıl milyonlarca inançlı Katolik, Hazreti Meryem'in çobanlara ilk göründüğü yerde yapılan Portekiz'in en büyük kilisesini ziyaret eder ve hacı olur.
Katolikler hac ibadetlerini, gördüğünüz bu beyaz çizginin üzerinden üç yüz metre dizlerinin üstünde sürünerek gerçekleştiriyor. Böylece günahlarının affolacaklarına inanıyorlar.